Okulumuzun fiziki şartları çocukların rahatlığı düşünülerek dizayn edilmiştir. Her yaş grubunun kendi ayrı sınıfı vardır. Bebek grubumuzda bebeklere uygun oyuncaklar, her yaş grubunda da kendilerine uygun oyuncak, eğitici materyaller bulunmaktadır. üç yaş, sıfır üç yaşta verdiğimiz eğitimler yine yaş grubuna uygun olarak seçilmiştir. Bakım evi olarak değil, eğitim kurumu olarak karşınızdayız. Okulumuz dört katlıdır. Yemekhanemiz, oyun salonumuz, sınıflarımız, branş ders sınıflarımız, uyku odalarımız ve okulumuzun iki taraflı bahçesi ile beraber tam bir kreş ve anaokulu olarak çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. Bizim için eğitim çok önemli diyoruz. Hijyen, temizlik evet çok önemli ama bunun yanında da çocuklarımızın nasıl beslendiği, sıfır altı yaştaki beslenmenin çocuğumuzun geleceğini nasıl etkilediğini de bilmekteyiz. Bu nedenle de okulumuzda hazır ve dondurulmuş gıdalar kullanmamaktayız. Ve e, sütümüz, yoğurdumuz mutlaka köyden gelmektedir. Doğru ve dengeli beslenmeyi çocuklarımıza öğretmeye çalışıyoruz. Ee, yine dediğim gibi sıfır altı yaş çok önemli. Bundan sonra kısa videolarla belirli aralıklarda karşınızda olacağım. Doğru anne baba tutumları, ebeveyn çocuk ilişkisi e, ve bunun yanında okul öncesi eğitimde neler yapabiliriz gibi konularla karşınızda olacağım.